Deli ve Öfkeli'den merhabalar. Bugünkü videomuzda A50 telefonumuza güncelleme gelmiş. Aralık güncellemesi. Ama bu One ul 2.5 güncellemesi. Yani 2.5 güncellemesi bu. Gördüğünüz gibi 1 GB'lık alanımız var bu güncellemede. Şimdi bu 1 GB'lık güncellemeyi indiriyoruz. Az önce ben yarısını indirdim güncellemenin. Bu güncellemenin yani Android 10 güncellemesini güncellerken YouTube kanalımda videom var bunun için. Bunun için video yayınladım size özel. Android 10'a güncellerken gördünüz yani şeyleri. Kamerası falan görüyorsunuz. Kamerasını. Kamerası 17 megapiksele düştü görüyorsunuz. Bu modda kamera modumuz 17 megapiksel görüyorsunuz. Arka kamerada böyle oldu. 25 megapiksel ama önceden şöyle bu şekilde oldu. Geniş açı ve doğrudan açı bir kamera vardı bunda. Gene aynı ama önceden 25 megapiksel yazısı yazıyor. Bu sefer de bu şekilde olmuş. Ve daha fazla şey seçeneğine girmiş bunlar. Görüyorsunuz. Her şey burada. Şimdi güncellememiz devam ediyor. Şimdi burada videomuzu duraklayalım. Güncelleme yapmadan önce. Şimdi videomuzu duraklıyoruz. Daha sonra devam edeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar güncellememiz hazır. Şu anda güncellememiz yüklendi. Şimdi biz bunu cihazımıza bu güncellemeyi yüklüyoruz. Güncellemeyi yüklensin. Evet, görüyorsunuz yükleniyor. Şimdi bu devam etsin. Biz burada videoyu azıcık daha duraklayalım. Şu anda cihazımız kapandı.
Hali güzel telefon ama bunun A51 modeli daha iyi. Şu anda güncellememiz yükleniyor. A50 ile A51'in farkı ise kamerası ve şuradaki çentik. Bir farklılığı o. Bir de kamerası dörtlü kamera sistemi var onda. Şimdi güncellememiz devam ederken videoyu burada da duraklıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güncellemenin %51'i yüklendi. Bu devam ediyor. Şimdi burada kesiyoruz. Arkadaşlar şu anda güncellememiz tamamlandı. Şu anda Samsung yazısını gördük. Şu anda cihazımız açılıyor. Şu anda böyle bir yazı geldi. Şu anda uygulamalar optimize ediliyor diyor. Bu yüklenene kadar bekliyoruz. Şu anda tamamlandı arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi telefonumuz açıldı. Şu anda cihazımız açıldı ve şimdi bunun sürümüne bakacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar önceden 2.0'dı ve 2.5 sürüm oldu şimdi bu. Arkadaşlar bir şöyle bir özellik gelmiş. Sistem ses teması diye bir özellik gelmiş cihaza. Bu özellik yoktu. Şimdi kamerasına bakıyoruz şu anda. 25 megapiksel diyor gene. Ve şu moduna bakalım şu anda. Bunda böyle demiyor, sadece şu modda. Sırf böyle olduğu için. Şimdi ön kamerasına bakıyoruz. Ön kamerası şu anda düzelmiş. 25 megapiksel olmuş şu anda ama yakın ve uzaklaştırma yapamıyoruz bu sefer. Bilmiyorum, belki ileriki güncellemelerde düzelir. Ve şöyle bir özellik gelmiş. Yok, o önceden vardı zaten şu hızlandırma özelliği. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Böyle olmuş. Kameramızın kalitesi 25 megapiksele yükselmiş. İyi, Samsung bu sorununu iyi ki düzeltmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir özellik gelmiş. Canlı altyazı özelliği gelmiş. Bunu buraya ekliyoruz. Şimdi buna bakacağız. Ekledik ve şimdi açıyoruz.
Neden açılmadı acaba bilmiyoruz. Galiba şu da yoktu bakın. Şu özellik de yoktu. Evet, bayağı iyi özellikler gelmiş A50'ye. Benim abimde A30 var ama A30'a da böyle bir özellik gelebilir, bilmiyorum. 2.5 güncellemesi belki ona da gelebilir. Gördüğünüz gibi Samsung bu şeyini beğendim ben. Gördüğünüz gibi ön kameram geriden ön kamera dönelim. Ön kameramız gördüğünüz gibi 25 megapiksel olarak güncellenmiş. Bunu beğendim ben. Önceden uzaktan yakın yapabiliyorduk ama maalesef böyle olmuş. Ama eskisine geri döndüğü için ben telefonu beğendim yani. Gördüğünüz gibi gene aynısı yani. Bir farkı yok. Bu da 25 megapiksel, o da 25 megapiksel. Gördüğünüz gibi. Bir de ses kontrolü yapalım. Şu anda benim telefonumdaki ses bu. Evet, bu sesi. Bir de böyle özellik gelmişti, az önce gösterdim yani. Gördüğünüz gibi. Sanki 2.5'un biraz farklılığı varmış. Ama 2.0'la bir farklılığı aslında yok. Ama 2.5 daha iyi olmuş. Daha beğendim ben bunu. 2.5. Bir de YouTube'un açılışına bakalım. Oo, hızlı açıldı. Pek fazla bekletmedi beni. İyi, ben bu özelliği beğendim. Ne olursa olsun ben Samsung almaya gene devam edeceğim. Kanalımıza abone olup ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer daha fazla bilgilerimiz gelirse sizle paylaşmaya devam.